Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün akrep ve yay burçları için bir tarot açılımı yapacağım. Şöyle kartlarımı çıkartıyorum. Ee, bu iki burçtan istediğim şey, merak ettikleri şeyleri, evrenden öğrenmek istedikleri şeyleri şu an akıllarından tutmaları ve o soruları sormaları, kendi kendilerine ki onlar için yanıtlar verebilelim. Şöyle. Şimdi öncelikle Akrep Burcu için kartlarımı şöyle elime alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ardından Yay burcuna geçeceğiz. Şimdi Akrep Burcu'nun maddi durumuna bakalım hemen. Maddi durumuna baktığımızda şu an için e, düzenli bir geliriniz olduğunu görüyorum. Çok yüksek bir miktar para olmasa bile e, bir yerden düzenli bir geliriniz var ve hani ne olursa olsun o paranın size geleceğini biliyorsunuz düzenli olarak ve bundan kaynaklı maddi açıdan rahat olduğunuzu görüyorum. Bakalım yakın gelecekte sizi neler bekliyor maddi açıdan. Yakın gelecekte kartın özellikle size söylemek istediği en önemli şeylerden bir tanesi, mutlaka elinizin altında belirli bir miktar para barındırıyor olmanız gerekli. E, çünkü baktığınız zaman şöyle bakalım. E, etrafa baktığınızda, yani aslında e, harcamalarınıza baktığınızda daha doğrusu, e, hani elinizdeki paranın size bir noktada yetebileceğini ve biraz idare edebileceğinizi ve yine eskisi gibi rahat olacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ancak elinizde belli bir miktar para muhafaza etmezseniz ee, birazcık zorluğa girebilirsiniz. O yüzden mutlaka birazcık da olsa belirli bir para muhafaza etmenizi size tavsiye ediyorum. Maddi açıdan ama herhangi bir sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar. Sadece e, ne kadar harcama yaparsanız yapın, hani yüz T L'de olsa mutlaka onu bir yere kaldırın ve hani zorlanmadıkça ona dokunmayın. Bu şekilde birikim yapmanız sizin gerçekten maddi açıdan ileri bir adım atmanıza sebebiyet verecek arkadaşlar. İş açısından baktığımızda, şu anki durumunuza baktığım zaman e, iş sahibi olanlar için söyleyeceğim öncelikle. Şu an çok mutlu olduğunuzu, işinizden memnun olduğunuzu, işinizle alakalı herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyorum. E, emek veriyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz. Aynı zamanda çalıştığınız işi hakkıyla gerçekten yapıyorsunuz. Ee, baştan savma bir şeyler yapan bir insan değilsiniz. Öyle bir yapınız yok. Gerçekten şu anki olduğunuz işi de ister denetim yapsınlar, ister yapmasınlar, başınızda birisinin olmasına ihtiyacınız yok. Siz gerçekten işi en iyi şekilde yapabildiğiniz gibi yapıyorsunuz ve işinizle alakalı da herhangi bir sorun görünmüyor. İşi olmayanlar için bakalım, şu an çalışmayanlar için.
Ee, şu anda birazcık işten ziyade farklı şeyler var kafanızda. Ee, işe başlamadan önce oturtmanız gereken, belki de almanız gereken bir karar var. Ama sanki bir şeyleri bekliyorsunuz çalışmak için. Bir haber ya da belki bir işaret. Yakın zamanda e, bir iş fırsatı görünüyor ama sizi birazcık zorlayacak ve belki memnun etmeyecek bir iş fırsatı gelecek size. Ancak e, siz bunu yine de kabul edeceğinizi görüyorum ve kabul ettikten sonra anlayacaksınız ki aslında e, iş hiç de sizi rahatsız edici ya da sizin çok fazla zorlanacağınız bir iş değilmiş. Şu an birazcık ince eleyip sık doku, e, sık dokuduğunuz bir dönemdesiniz. O yüzden e, karşınıza çıkan iş fırsatlarını çok hani irdeleyerek seçmeye çalışıyorsunuz. Yakında bir tanesini seçeceksiniz çok yakında ama ondan da hani tam olarak emin olmayacaksınız. Ama buna rağmen sonucunun gayet güzel olduğunu görüyorum. Şimdi ilişki için bakalım. İlişkisi olanlar için bakalım öncelikle. Ee, şu an için birbirinizi anlayamadığınız, birbirinize karşı çok fazla zıt düştüğünüz bir dönemdesiniz. Sanki algılarınızı kapatmışsınız ve birbirinizin söylediği şeyleri ters algılayarak ilişkiye iki tarafta zarar veriyor. Ve bir süre sonra artık e, bu ilişki için çabalamaktan ziyade bitecekse bitsin gibi bir kafa, e, kafa yapısında olacağınızı görüyorum. İlişkiniz tam gerçekten uçurumun eşiğinden dönecek. Çünkü e, şu an için biraz zıtlaşma, birbirinize uyum sağlayamama, birbirinizi e, dikkatli dinleyememe durumunuz var. Ancak e, bu bir iki hafta kadar devam edecek, olmadı bir ay kadar diyebilirim en fazla. Ama sonrasında artık bu böyle olmayacak, hani ya ilişkiyi bitireceğiz ya da bu ilişkiye devam edeceğiz gibisinden kesin bir karar alınacak. Yani ya uçurumun eşiğinden dönecek ya da ilişkiniz bitecek ve kendi yollarınıza ayrılacaksınız. Ama şu iki hafta için baktığımda gerçekten ilişkinizin çok toksik bir hal aldığını, ikinizi de yorduğunu, yani yoracağını bu iki hafta içerisinde de e, ve aynı zamanda ilişki için artık çaba sarf etmekten bıkacağınızı ve bıktığınızı görüyorum. İlişkisi olmayanlar için baktığımızda e, geçmişten gelen güvensizlikler, e, yaşadığınız acılar sizi bir tık e, geriyor. Bundan kaynaklı karşınızdaki insana güvenemiyorsunuz ve yeni birilerine sanki şans veremiyorsunuz. Şu an aslında birisini isteseniz bile yalnızken en güvenli ortamda olduğunuzu biliyorsunuz. Hem diyorsunuz ki yani üzülmek istemiyorum. Bu yüzden yalnız kalmam aslında daha mantıklı yani bir ilişkiden ziyade. Ama bir yandan da diyorsunuz ki duygusal anlamda gerçekten birisine artık ihtiyacım var ya da şöyle birisinden hoşlanıyorum gibi bir şey görüyorum. Bakalım ilişki var mı? Ee, bir süre kadar daha böyle e, kafanızdaki bu düşüncelerle boğuşacağınızı ve bunun yüzünden de hani belirsizlik var arkadaşlar. İstiyorum ya da istemiyorum gibi bir bir e, karar söz konusu değil. O yüzden sizin yapmanız gereken en önemli şey ya ben bir ilişkiye adım atmak kesin bir şekilde istiyorum ya da ilişkiden bir süre daha uzun e, uzun bir süre daha uzak durmak istiyorum deyip kendinize ne yapmak istediğinizi söylemeniz. Çünkü şu an o kadar bir kafa karışıklığınız var ki bir ilişki sizin için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Hani bunu tartıyorsunuz bir yandan. Bu şekilde gelen kısmetlerin de önü kapanıyor. Tam olarak da kapanmıyor. Aslında bir yandan da gelen kısmetleri de görüyorsunuz. E, belirsizlik olduğundan dolayı şu an aşk hayatınızla alakalı ben de bir şey söyleyemiyorum. Benim bir şey söyleyebilmem için önce sizin karar vermeniz gerekli arkadaşlar. Ama bu şekilde devam ederseniz gerçekten kendinizi daha fazla yalnızlığa iteceksiniz. O yüzden en iyisi ya bir süre daha ilişkiyi yaşamamak için karar verip kendinizi geliştirmeniz ve duygusal olarak bir ilişki için kendinizi toplamanız ya da e, artık bir ilişki istiyorum deyip kısmetlere gönlünüzü açmanız olacak. Evli çiftler için baktığımızda şu an için birbirinizle tam olarak anlaştığınızı, hiçbir e, sorun olmadığını görüyorum evliliğinizde. Gerçekten birbirinizin yani sanki ikizi gibi falansınız. Ruh eşi olarak gerçekten birbirinizi bulmuşsunuz. Ee, çok mutlu olduğunuzu görüyorum. Yakın zamanda ilişki açısından, bu evlilik açısından bol bol kısmetiniz gelecek. Nasıl kısmetler? Ev, araba, iş imkanları, maaşta artışlar. Böyle öyle arda arda denk gelecek yani siz de şok olacaksınız. Belki bir ikramiye, belki maaşla alakalı patronun yapacağı bir güzellik. Yani yakın zamanda birbiri ardına sıralanmış çok güzel olaylar sizin evliliğinizi bekliyor. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yorumlara güzel enerjiyi aldım, kötü enerjiyi evrene tekrar yolladım diye e, yazabilirsiniz. Fal sizin için geçerli olmuş olur. E, falı alıp kabul etmiş olursunuz daha doğrusu. Ee, özel olarak fal baktırmak isteyenler de yorumlarda belirtirse ben onlara Instagram hesabımı veririm. Oradan yazarsanız özel olarak da fal bakımı yaparız. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi yay burçları için tarot kartlarımı karıştıracağım. Yay burçlarından da aynı şekilde akıllarındaki soruları şu an kartlara sormalarını, düşünmelerini istiyorum. Şöyle.
Şimdi yay burçları için maddi açıdan baktığımda yay burçlarının şu anda biraz sıkıntılı olduğunu görüyorum. Maddi açıdan birisinden borç istemek istiyorsunuz ama sanki e, birazcık çekindiğiniz için de isteyemiyorsunuz. Yani bir yardım bekliyorsunuz birisinden. Ama yakın zamanda bunu yardım almadan bu maddi durumun içerisinden siz kendi kendinize sıyrılacaksınız gibi. Aynen öyle. Şu an birisinden aslında maddi açıdan yardım almak istiyorsunuz ya da ondan rica etsem acaba bana yardımcı olur mu gibisinden bir düşünceniz var. Ancak e, öyle bir şey olmayacak. Şöyle bir şey olabilir. Belki size bir iş kapısı açabilir ya da paranın gelebileceği herhangi bir kapı açabilir. Böyle olur ama elden direkt sizin için maddi bir destek gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü siz biraz istemeye çekiniyorsunuz. Bundan kaynaklı da karşı tarafın bundan hani haberi bile yok yani. Ondan kaynaklı ancak yakın zaman içerisinde sizin bir şeyler yaptığınız ve bununla birlikte ciddi bir maddi rahatlamaya girdiğinizi görüyorum. Bu bir ay içinde gerçekleşecek bütün bunlar arkadaşlar. Hatta iki hafta diyelim daha kesin olsun. Çünkü bir ay için yani fal bakmak, üç tane kartla fal bakmak en azından bana doğru gelmiyor. Evet, tarot yıllar sonrasını bile söyleyebilir ama o açılımı tabii ki bu şekilde yapmıyorum. Şimdi e, iş için bakalım, çalışmayanlar için. Şu an birçok iş kısmeti aslında kapınızda. Yani sizin bunlardan haberiniz olmasa bile iş aramaya başladığınızdan itibaren bir şeyler bulabileceksiniz. Ama sizin yaptığınız şey tamamen oturup beklemek. Yani iş ayağınıza gelsin istiyorsunuz. E, aramıyorsunuz bile yani. Bir yerden bir şekilde bir kısmet çıkar, aman çalışırım gibi bir düşünceniz var. Bir sürede eğer bu şekilde devam ederseniz çıkmayacak. Sizin yapmanız gereken en önemli şey, eğer gerçekten çalışmak istiyorsanız gidip işi kendiniz bulmanız. Çünkü herhangi bir yolla, herhangi bir şekilde size iş geleceğini görmüyorum. Evet, kısmetleriniz var. Sizi bekliyorlar ama sizin bu kısmetlerden henüz haberiniz yok. Çünkü kalkıp kısmetim var mı diye henüz bakmadınız. O yüzden size tavsiyem, eğer gerçekten çalışmak istiyorsanız şu anda kısmet açısından olumlu bir dönemdesiniz. Yani olumlu yanıt alabilecek bir dönemdesiniz ve şu an siz fark etmeseniz de aslında iş açısından kısmetleriniz açık. Hazır bu durumdayken eğer gerçekten iş arıyorsanız, yani istiyorsanız aramaya başlayıp, araştırmaya başlayıp ee, birkaç iş görüşmesine gidebilirsiniz. Çalışanlar için bakalım. Şu anda yerinizden memnun olduğunuz ve belirli bir saygınlık kazandığınızı görüyorum. Gerçekten işini böyle çok çok iyi yapan ve gıptayla bakılan bir insansınız.
İşinizde ciddi anlamda uzmanlaştığınızı görüyorum. Yani bu baktığım kişiler yüksek ihtimalle ya bir yerin patronu gibi ya da işte bir profesör olabilir, bir öğretim görevlisi. Yani ünvan açısından, yani bütün genel işlere baktığımızda ünvan açısından yüksek bir mertebede. Örneğin öğretmense, hani normal bir öğretmenlik düşünürsek bu müdür yardımcılığı olabilir ya da müdür olabilir ya da zümre başkanı falan olabilir. Yani o yüzden sizden gördüğüm kadarıyla belirli bir insana ışık tuttuğunuzu, belirli bir insan kitlesinin size gerçekten özenerek ve saygıyla baktığını görüyorum. Ve işinizi gerçekten yapabileceğiniz en en iyi şekilde, en üst seviyede yaptığınızı ve yakın zamanda artık bu uzmanlıklarınızın, bu ünvanlarınızın daha da artacağını görüyorum. Şu an çalışan kişiler için, çalışan yay burçları için iş açısından önünüz tamamen açık arkadaşlar. İlişki için bakalım şimdi de. E, ilişkisi olmayanlar için baktığımda şu an için e, birkaç kısmetiniz var aslında ama şöyle ki bu insanlar size uygun değil. Ve siz de hani onlardan tam olarak hoşlanmadınız ve o yüzden artık onları bırakıp sanki yeni yerler keşfedip yeni insanlar tanıyıp aşkınızı o şekilde bulmak istiyorsunuz. Evet, e, gerçekten şu an e, elinizdeki olanlar size tam olarak mutlu etmedi. Şu an sizi isteyen insanlar. Çünkü siz onları istemiyorsunuz. Yakın zamanda da hani her ne kadar ucunun birazcık olumsuz olacağını düşünseniz de bir yola başvurmak için niyetlendiğinizi görüyorum sizin şu anda. Ama sonucu gerçekten hayırlı görünüyor arkadaşlar. İki tane kısmetiniz çıkacak bununla birlikte. Ee, birazcık zorlu bir süreç olacak. Yani bu arayışınız bir süre devam edecek. Bir süre aşk isteyeceksiniz. Ee, bol bol insan tanıyacaksınız. Acaba kim bana uygun olabilir gibi düşüneceksiniz. Ve ondan sonrasında artık yavaş yavaş e, istediğiniz kişinin size geleceğini görüyorum. Ancak bu dediğim gibi çok kısa bir süreç diyemeyeceğim. Sabırla, itinayla gerçekten nasıl birisini istiyorsanız o şekilde birisini bulmak için bir yola adım atabilirsiniz. Biraz yorucu görünecek. Belki hani acaba yok mu öyle birisi gibisinden düşüncelere dalacaksınız. Biraz karamsarlık söz konusu. Ama ee, en önemli şeylerden sizin için bir tanesi mutlaka meditasyon yapmak, mutlaka ruh eşinizi çağırmak. O yüzden birisine sırf şans vermiş olmak için şans verirseniz gerçek ruh eşinizle aranızdaki bağlantıyı koparma ihtimaliniz yüksek şu dönem için. O yüzden asla birisine şans vermek için şans vermeyin. Çünkü Yakın gelecekteki gerçek kısmetinizin önünü tamamen kapamış olabilirsiniz. Belki bu insan sizi tanımıyor ve siz o insanı tanımıyorsunuz. Ama bunun bir önemi yok. Zaten sizin enerjiniz birbiriyle uyumlu ve siz şu an birbirinizi arıyorsunuz. Ama siz şu an birisine öylesine şans verirseniz aranızdaki bu e, ilişkiyi, bu bağlantıyı tamamen koparabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. İlişkisi olanlar için bakalım. Şu anda çok mutlu olduğunuzu, çok neşeli olduğunuzu görüyorum. Şöyle. Ama yakın zamanda ilişkiniz şu anki olduğundan tam olarak farklı bir hal alacak. Almış da olabilir bu arada şu an siz bu videoyu izlerken. Yani gerçekten inanılmaz bir şekilde karşınızdaki insanın değiştiğini göreceksiniz. Kendi fikirlerinizin değiştiğini göreceksiniz. Ve aranızdaki aşkın evrilerek farklı bir boyuta geldiğini fark edeceksiniz. Bakalım sizi nasıl bir son bekliyor. Gerçekten bir karamsarlık, bir didişme söz konusu. Ee, yani gerçekten ilişki açısından yay burcunu birazcık zorlu bir süreç bekliyor. Çünkü şu an çok mutlu olabilirsiniz ve inanmıyor olabilirsiniz ama ilişkiniz gerçekten bir tepe taklak olma durumu var. İlişkiniz eğer kötüyse şu an iyi olacak, iyi ise kötü olacak arkadaşlar. Ee, evli çiftler için bakalım. Şu an için e, baktığımda birazcık mantık ilişkisi içerisinde olduğunuzu görüyorum. Tam olarak aranızda aşk kalmamış. Belki birbirinizi biraz idare etmeye çalışıyorsunuz şu günlerde. Çünkü artık yani birbirinizin ruh eşi olduğunuza mı inanmıyorsunuz desem, yoksa birbirinize olan tutkunuz mu bitti desem, şu an sadece ilişkiyi götürmek için mantık çerçevesi içerisinde bir e, devam ettirme, bir çaba sarf etme görüyorum. Kedim de başladı bu arada videonun sonuna doğru. E, video da bitti arkadaşlar. Yay burçları da güzel ve e, olumlu enerjiyi, olumlu falımı, güzel istediğim isteklerimi, dileklerimi artık ne derseniz onları kabul ettim. Kötü olanları, istemediğim şeyleri evrene tekrardan yolluyorum diyerek yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ayrıca özel fal baktırmak isteyenler de yorumlarda belirtirlerse ben onlara ulaşırım fal içinde. Ve e, şunu da söyleyeceğim. Ee, yani kanala abone olup videoyu da beğenirseniz de çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar bu video sırf tek bir insan için değil. Farklılık gösterebilir. Hepsi sizin için uyumlu olmayabilir. O yüzden illa her şey kesin olacak diye bir şey yok. Bir dahaki videoya kadar kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.